Sevgili Balık Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olur sevgili canlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Eylül ayının ilk iki haftası açılımı yapacağız. Hangi enerjilerle giriş yapacaksınız? Kariyerinizde, duygularınızda, gündeminizde, rutinünüzde sizi neler bekliyor? Onlara bakacağız. Sevgili Balık Burcu arkadaşlarım. Evet, yükseleni balık, ay burcu, güneş burcu balık olan sevgili canlar. Sizler için enerjileri Rumi'den almak istedim. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Rumi'nin maneviyatı çok önemlidir. Çok da nettir bu konuda Rumi de maneviyat konusunda. O yüzden enerjileri Rumi'den almak istedim sevgili canlar. Enerjileri Rumi'den bakacağız. Aynı zamanda da sevgili canlar, elbette ki abonelerime ve abone olacak tüm canlarımıza niyetle diyorum. Evet, Balık Burcu arkadaşım, hemen senin ilk haftaki enerjilerini bir alalım bakalım. Rumi hangi enerjileri verecek senin için? Evet, ilk hafta enerjilerimiz ve ikinci hafta için enerjilerimiz. Görebiliyoruz kartları sanırım. Ona bakıyorum. Bakalım. Evet, sanırım bu şekilde görünüyor. Evet. Evet, enerjilerimizi aldık. Hemen tarot destemizden açılımımıza başlayalım. Sizler için. İlk önce iş kariyer diyeceğiz sevgili canlar. Sizlerle alakalı Eylül ayının ilk haftasında. Bakalım işle alakalı sizi neler bekliyor olacakmış. Bakalım tarot kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili arkadaşlar. Evet, Eylül ayımızın ilk haftası kariyer diyorum. Evet, devam ediyoruz. Rutine, gündeme bakalım. Sizler için iki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim.
Hemen ikinci haftamıza geçiyoruz sizler için. Bakalım kariyerde. Bir bakalım. İkinci hafta kariyer. Gündem diyelim. Bakalım rutinde neler bekliyor sizleri. Bir yudum su içip hemen başlıyorum. Evet, hemen enerjilerden başlayalım sevgili dostlar. Kadehlerin içi olanı geldim. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Biraz ben dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Eylül ayına ilk girişte, ilk haftasında dedi. Bakalım ikinci haftasındaki enerjileriniz. Kadehlerin beşlisi. Kalpte tezatlık savaş gibidir. Evet, bu benlik enerjileriniz biraz ikinci haftada size yoksun enerjileri taşıyabilir. Dedi Rumi sizler için efendim. Evet, hemen ilk haftası kariyerimizden başlıyoruz. Bakın, kariyere İmparatoriçe ile başlıyorsunuz sevgili canlar. Eylül ayının ilk haftası inanılmaz bereket, bolluk kariyerinizde, iş hayatınızda ve ardından denge, beklediğiniz iş konuları ya da hali hazırdaki olan işinizle alakalı kariyer, terfi, her şey olabilir. Gerçekten her şey istediğiniz gibi devam edecek. Çok güzel bir dengeyle, bollukla, bereketle, uyumla birlikte. Aynı zamanda aile biraz kariyerinizi etkileyebilecek bazı durumlar yaşayabileceksiniz aileyle alakalı. Efendim, varsa çoluk çocuk, ebeveyn, buralarla alakalı kariyerinizle örtüşen bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu konuyla alakalı kendinizi bir çıkmazda hissedebilirsiniz. Ya da eğer bekarsanız, yeni evlenmeyi düşünüyorsanız, bir evlilik yolundaysanız da yine buralarda bir Kendinizi çaresiz hissedeceğiniz bir durumlar olabilir. Yani karar vermek zorunda kalabilirsiniz. İşinizle, özel hayatınızla alakalı bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Rutinimize geldiğimizde, gündemimize, güncelimize, evet, bu konularla alakalı ikili durumlar olacak. Bakın ikili durumlar söz konusu. Karar vermek zorunda kalacaksınız. İdare etmek zorunda kalacaksınız bazı durumları. Maddiyattan dolayı çok karar vermekte daha da çok zorlanacaksınız. Aynı zamanda haber beklediğiniz bazı durumlar var dedi kartlar bize. Bu haber size geliyor efendim. Eğer ayrı, dargın, küs olduğunuz kişiler varsa ya da kişi varsa buralardan da haber gelebilir size. Bir barış isteği olabilir. Şifalanmak isteyecek olabilir. Siz de barışmak isteyecek olabilirsiniz dedi kartlar bize. İkinci haftamıza geldiğimizde, ikinci haftamızda da evet yine kariyerinizle alakalı çok güzel başlangıçlar var. Gerçekten iş ortaklıkları olabilir, yeni ortaklıklar kendini gösterebilir. Bakın kendi çalıştığınız işinizin dışında bazı ortaklıklar, bazı alanlarda farklı işler, kendi işinizi yapmak olanağı çıkabilir sizler için. Çok güzel yapabileceğiniz bu başlangıçlar var. Aynı zamanda bakın işle alakalı genel baktığımda çok güzel Eylül ayı başlangıcı sizleri bekliyor gerçekten Balık burcu. Ama yine burada aileyle alakalı yine kendinizi bir çaresiz, bir çıkmazda hissedebilirsiniz bu kararları verirken. Rutinimize geldiğimizde gündemimizi net kararlar almak zorunda kalacaksınız dedi kartlar bize. Bu kararları alırken lütfen bazı kararları alırken arkanızdan işler çevrilmediğinden emin olun. Bakın arkanızdan işler çevrilme olasılığı çok yüksek. Bunlar gündeme gelebilir. Bunları fark edebilirsiniz. Eylül ayının sonlarına doğru bu durumlarla alakalı biraz kendinizi sırtınızdan vurulmuş hissedebilirsiniz. Duygusal anlamda acı yaşayabilirsiniz, acı çekebilirsiniz, derinden yaralanabilirsiniz. Duygusal anlamda sevgili Balık burcu, işle alakalı ne kadar güzel fırsatlar varsa da sevdiklerinizle alakalı bazı sıkıntılar görünüyor. Bunlarla alakalı çok dua edeceğinizi de söylüyor kartlar bize.
Evet, hemen duygularımıza bakalım. İlk hafta hangi duygular içerisinde olacağız? Hangi duygular yoğun olacak bizler için? Ve ikinci haftaya bakacağız sizler için. Hemen ilk hafta kartlarımız gelsin, duygularımız. İkinci hafta için duygularınız. Evet sevgili dostlar. Duygularda şöyle söyleyeyim, aslında çok güzel başlangıçlar olsa da bazı duygularınız çok yoğun. Yani acı çektiğiniz durumlar var dedi. Bu duygularla başlıyorsunuz Eylül ayına. Üzüntülü olduğunuz durumlar var. Bu da sizi duygusal olarak aşağı çekiyor, yavaşlatıyor, yavaşlatacak. Kendinizi maddi manevi yıkıma uğramış gibi hissedeceksiniz duygularla alakalı dedi kartlar. Bakın mutluluğu özlediğiniz bir durum içerisindesiniz. Ne zamandan beri bu süreç devam ettiğini söylüyor kartlar bize. Eylül ayının son ilk haftasının sonlarına doğru yine özlem içinde olacaksınız. Ya ben mutlu olmak istiyorum aslında en çok. Daha önce geçmişte yaşadığınız bir mutluluk varsa da bununla alakalı bir özlem olabilir bu duygular sizler için. İkinci haftaya geçtiğimizde aslında artık bu duygulardan kurtulmak istediğinizi, kendinizi şifalandırmak istediğinizi, kalbinizi iyileştirmek istediğinizi fark edeceksiniz. Çünkü çok fazla hayal kırıklığına uğradığınızı, bu yüzden de sizin dengesiz tutumlar sergilediğinizin farkına varacaksınız. O yüzden böyle dengesiz tutumlar, kolay cayma, karar vermekte zorlanma gibi durumlar hepsi duygusal boşluktan kaynaklanıyor. Siz de bunun farkına varacaksınız. Sevgili canlar, adalet beklediğiniz durumlar var. Adalet istediğiniz durumlar var. Artık ilahi adalet yerini bulsun dediğiniz durumlar olacak. Eylül ayının ikinci haftasının sonlarına doğru dediği kartlar bize. Belki de siz birilerine haksızlık yaptınız. Bunun farkına varacaksınız. Evet sevgili balık burcu arkadaşım. Efendim, Şifa kartlarım bakalım sizler için ne söyleyecek? Ne yaparsanız şifalanırmışsınız. Hemen sizler için onu da bir bakalım. Mesajı ne yönde olacak sizlere sevgili canlar. Evet. Sizler için kartımı seçiyorum. Hadi bakalım gelsin. Evet, cömertlik büyücü dedi. Zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Efendim, kartımı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstermeye çalışacağım sizlere. Kartımız bakın burada Rumi bize ilk enerjilerinizin Eylül ayında ben olduğunu söylemişti. Biraz benlik, biraz kibir çalıştıracaksınız. O enerjiler yoğun olacak sizlerde. Tabii ki de bu da muhtemelen yaşadıklarınızla alakalı. Ama şifa kartım sizler için lütfen bu zaman içinde gönüllü iyilik yap diyor. Hayvanlara iyilik yapabilirsiniz, doğaya iyilik yapabilirsiniz, çocuklara, insanlara iyilik yapabilirsiniz gönüllü. Eğer bunu yaparsanız bu ay içerisinde şifalanacaksınız dedi. Ne kadar çok iyilik yaparsanız bu sizin için o kadar çok şifa demek. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, lütfen bunun için çabala. Bunun için çabalamak demek, kendin için çabalamak demek sevgili arkadaşlar. Efendim, açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutmayın. Alma verme dengesi için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın sevgili canlar. Elbette ki bu bir kolektif açılımdır. Her zaman söylüyorum. Çoğunuza uyar ama her birinize birebir uymaz. Sevgili canlar, kendiniz için, ilişkiniz için muhakkak bir danışmanlık alın. Bu gerçekten sizler için, kalbiniz için çok önemli sevgili canlar. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan hiç fark etmez. Benden enerjiniz uyumlandıysa ben sizden almak istiyorum Zübeyde Hanım derseniz efendim 551 873 20 73 telefon numarasıyla WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, anda kalın. Sevgili canlar, başka açılımlarda görüşmek üzere.